Bu, bu sana yazdığım kaçıncı mektup? İnan ki hatırlamıyorum. Ama her mektubumun başlangıcında dediğim gibi, bu sana yazdığım son mektup, son mektup. Bu sabah uyandığımda iyi hissediyordum aslen kendimi. Bugün daha da az düşünecektim seni. Seni aklıma getirip getirmemek elimde olsa inan ki aklımın ucuna dahi gelemezdin sen. Ne yazık ki her şey laftan sözden anlamaz yüreğimde başlayıp orada bitiyor. Tam alıştım diyorum, tam unuttum diyorum, bir yerlerden karşıma çıkıyorsun. Bitmedi, daha bitmedi dermiş gibi gözlerime bakıyorsun. Ve ben sil baştan yaşıyorum her şeyi. Sanki hiç unutmamışım seni. Sanki hiç vazgeçmemişim. Sanki gitmemişsin benden. Hiç yalan söylememişsin gibi. Ben, ben nasıl olur da unutabiliyorum bana yaşattıklarını. Tek bir açıklama bile bulamıyorum. Zannedersem ben bir tek senin karşında çocuk oluyorum. Aklım başımda olsa böyle kör cahil gibi bağışlayabilir miydim seni? Belki yine gelecek, yine gideceksin. Belki benimle ağlayıp sonra arkamdan güleceksin. Belki de çok seviyorsun ama belki de dediğin gibi ben senin için ölmek değil, yaşamak istiyorum. Korkum sen benim için yaşamaya başladığında benim senden vazgeçebilecek olabilme ihtimalim. Yıllar geçti ve ben halen aşkının matemindeyim. Bıkmadan usanmadan yedi yirmi dört sen yanımdaymışsın gibi yaşayabilenim. Ama hissediyorum artık. Yavaş yavaş sular çekiliyor, dudaklarım kupkuru. Tek ayağım aksak, yorulmuş, yaralanmış bir yürek. Üzülür müsün yıkılırsa gönlümdeki mimarın? Tükeniyor bendeki sen. Sancılı bir doğum gibi kopuyorsun bedenimden. Gözyaşlarım birikti, akıyorsun gözlerimden. Sen, sen bir var bir yokken, sonra yokken, sonra hiç yokken, sonra hiç olmamış gibiyken ben hep buradaydım ve vardım. Ve senin her yok oluşunda acıyan yanlarımı sarmaktaydım. Kendi düşüşümü izlemekteydim. Sen de bir tek tutunacak dal aramaktaydın. Şimdi bana uzattığın dal ya yine kırılırsa?
Bu, bu sana yazdığım son mektup, son mektup.